otuz bir Mart yerel seçimlerinde C H P'den büyükşehir ve ilçe belediyeleri için aday adayı olan isimler artık netlik kazandı. İzmir'in mevcut belediye başkanı Tunç Soyer dosyasını teslim ederken rakipleri ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Buğra Gökçe, Konak'ın deneyimli başkanı Abdül Batur, Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay, bir önceki dönem Bornova Belediye Başkanı Olgun Atilla, İzmir eski milletvekilleri Taceddin Bayır, Musa Çam ve Atilla Sertel'le partide bir dönem yöneticilik yapan Ayhan Baltacı oldu. İlçelerde de aday adayı olan isimler de netleşti. Büyükşehir'e talip olan Konak Belediye Başkanı Abdül Batur ve Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay hariç mevcut başkanların tamamı yeniden görev aldığı ilçelerde aday adayı oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ilçelerin aday adayları listesi şöyle: Aliağa, Burak Uçar, Barış Eroğlu, Çağatay Güç, Erol Güngör, İbrahim Doğangül, İlker Özel, Ümit Devran, Savaş Dağdeviren, Osman Murat, Balçova, Fatma Çalkaya, Ahmet Heptercan, Aygül Er Yılmaz, Banu Gençkan, Ebru Şimdi, Ergin Akman, Engin Sönmez, Erden Üçüncüoğlu, Gülten Bilgi, Hüseyin Naz, Hüseyin Çorlu, Turabi Çelebi, Mehmet Akman, Muharrem Dayanç, Münir Sirhan Özen, Onur Yiğit, Rojda Emre, Semra Aksakal Kayacan, Yiğit İstanbul, Zülküf Mermut, Bayındır, Bekir Gündoğdu, Davut Sakarsu, Hamit Kırkıcı, Şükrü Süreroğlu, Bayraklı, Serdar Sandal, Barış Erel, Cindi Can Polat, Emir Cömert, Erdal Aksünger, İrfan Önal, İsmail Sarı, Jale Karasu, Hüseyin Kırmızı, Kerim Özer, Murat Haluk Öncel, Songül Gök, Sadrettin Arda, Münir Demir, Samet Tekin, Ulaş Aydın, Yeşim Tekoğlu, Zehra Ongun, Güven İlhan. Bergama, Ali Bor, Mustafa Özuslu, Osman Selim Tok, Selma Civan, Tanju Çelik, Beyda, Feridun Yılmazlar, Süleyman Vasfi Şentürk, Bornova, Mustafa İdu, Bülent Çetinkaya, Ender Kırmızı, Ercan Kahya, Ethem İnal, Ferdan Çiftçi, Güney Temiz, Helil İnay Kınay, Mestan Uğur Bağışlar, Nüsret Doğan Albayrak, Onur Koçanalı, Ömer Eşki, Hüseyin Ünal, Serhat Sökmen, Buca, Erhan Kılıç, Ali Hıdır Uludağ, Ayten Karadağ, Barış Özreçber, Serkan Kalmaz, Mehmet Zeki Karaoğlu, Mürüvvet Suatoğlu Balcılar, Ercan Tatı, Erdal Şahin, Fecri Fikret Çelik, Görkem Duman, Hacer Taşgültepe, İlhan Dal, Mustafa Oktay Korkmaz, Mehmet Refa Demir, Mehmet Süne, Umut Orkun Uğraş, Merve Doğan Gürsel, Suat Nezir, Şehri Tuğcular, Taner Şanlı, Zekiye Seda Sönmez, Çeşme, Ekrem Oran, Dolunay Onur, Hakan Kerman, Muhittin Dalgıç, Onur Saatli, Çiğli, Selim Utku Gümrükçü, Onur Emrah Yıldız, Güven Dursun, Hasan Arslan, Özgür Erdoğan, Mert Özcan, Erdal Mansuroğulları, Uygar Yıldırım, Gürbüz Bal, Cemal Doğan, Özgür Erdoğan, Tolga Çobanoğlu, Alihan Yıldız, Yaşar Sert, Tevfik Osman Alyanak, Nesrin Erdoğan, Derya Özmen, Süleyman Karadağ, Ayhan Güneş, Orhan Akıncı, Niyazi Arslan, Hüseyin Gündüz, Halis Özcan, Ester Bulut, Dikili, Adil Kırgöz, Aydan Parlaklar, Gazi Akıncı, Gökmen Ulu, Kıdem Tatik, Kemal Doyuran, Levent Bozkurt, Mesut Özmenay, Mustafa Tosun, Saygın İkiz, Yener Akpınar, Güzelbahçe, Mustafa İnce, Altan İnanç, Ferda Demirbaş, Nilay Kökkılınç, Onur Erinç, Özan Parlar, Uğur Yelekli, Yaşar Türemiş, Foça, Fatih Gürbüz, Ayşe Yurdagül, Baran Gezmiş Yıldırım, Bahadır Koçak, Filiz Taçbaş, Kerem Ziya Yangöz, Saniye Fıçı, Gökhan Demirağ, Hasan Bahtiyar Akpınar, Gökalp Müstecaplıoğlu, Günal Biçer, Gürol Türkmen, Hakan Barçın, Muzaffer Karayılanoğlu, Ömer Faruk Tunca, Tülin Koç, Yasemin Çiçek, Ömer Babadağ, Yavuz Efe. Karabağlar, Muhittin Selvitopu, Bedri Serter, Can Ersoy, Ceyhan Kayhan, Hevay Savaş Kaya, İnan Demirkıran, Kadir Sinan, Şakir Başak. Konak, Ali Yılmaz, Alaaddin Kurt, Derya Tüzen, Hacer Fogo, Mustafa Düzyol, Muhsin Kurt, Nilay Gökkılınç, Nilüfer Çınarlı, Özgür Kaplan, Özgür Kurt, Turgay Bozoğlu, Karaburun, İlkay Girgin Erdoğan, Bülent Çumçum, Kazım Yerimli, Serdar Hamza Yasa, Karşıyaka, Atilla Baysak, Ali Yaramışlı, Anıl Feroğlu, Ahmet Diker, Ali Genç, Birgül Sural Üner, Buket Mertoğlu Gürpınar, Deniz Aydoğan, Emine Çağatay, Hamdullah Akgün, Hasan İkat, İsfihan Naki, Kemal Mustafa Bilen, Murat Aydın, Şener Akdemir, Murat Akdeniz, Nurgül Uçar Aktuğ, Nurşen Balcı, Saadet Çağlın, Serdar Yavaşoğlu, Semra Aksu, Serdar Aktop, Serpil Eslek, Seyit Ahmet Akyüz, Tamer Kamber, Tolga Çilingir, Uğur Yıldırım, Ülkümen Rodoplu, Kemal Paşa, Rıdvan Karakayalı, Ahmet Cemil Balyeli, Ahmet Özken, Arzu Külahçıoğlu, Erol Pektaş, Mehmet Türkmen, Metin Araş, Talat Özışık, Kiraz, Nasuh Coşkun, Musa Yigen, Kınık, Ahmet İnanlı, Ebru Okay, Sema Bodur, Menemen, Adil Acar, Arif Karagöz, Ali Kemal Elitaş, Deniz Karakurt, Dilek Aksoy, Erdoğan Çınar, Halil Karaman, Şenol Öğütlü, Tahir Şahin, Ömer Güney, Menderes, Erkan Özkan, Adnan Kavur, Ahmet Pala, Aşkın Güner, Ayşegül Demir, Bahadır Alpaz, Çağrı Çiftçi, Erdoğan Yalçın, Fatma Ekicioğlu, Güler Mutlu Yılmaz, Hasan Yücel Kara, Haydar Topaç, İlkay Çiçek, İlker Alkız, İsmail Karabel, Mustafa Kayalar, Mustafa Akın, Şenol Çöker, Turgut Gümüşoğlu, Sezen Şen, Mesut Taşdemir, Özkan Yıldız. Narlıdere, Ali Engin, Celal Yıldız, Erman Uzun, Ergin Demir, Erkan Karasu, Esengül Kaleli, Serdar Kolay, Gökhan Bal, Dolunay Bayer, Fulya Alçay, İnanç Nurlu, Gürsel Özgür, Hakan Kılıç, Hayrettin Çiftçi, Mutlu Kenanoğlu, Tire, Ali Doğu, Necat Bozkurt, Ayten Gülsever, Şenol Sardoğan, Hayati Okuroğlu, Ahmet Küçükler, Murat Özhan, Ödemiş, Mehmet Eriş, Erdem Boyacı, Bekir Keskin, Sema Bilgi, Özay Kaptan, Mustafa Turan, Seçkin Dabak, Engin Öztürk, Gaziemir, Halil Arda, Hakan Süvari, Nevin Mutlu, Meliha Yaman Yurdugül, Yüksel Demirsoy, Deniz Danışman, Oktay Bilgin, İlhan Özköse, Ali İhsan Erdenilgen, İsmail Hakkı, Çağrı Şırdancı, Ünal Işık, Yasin Ergül, Önder Keskin, Sadık Dinler, Umut Tekin, Selçuk, Filiz Sengel Ceritoğlu, Şerafettin Budak, Hasan Uysal, Seferihisar, İsmail Yetişkin, Mehmet Sami Tuğral, Aydın Güney, Berkan Parlak, Deniz Karabacak, Hayri Sarıtepe, Köksal Yıldırım, Mehmet Gürhan Özata, Mustafa Levent Aşçıoğlu, Sefer Topçu, Senem Gürer Solak, Tuğba Kılıçkaya, İsmail Türker Çınar. Torbalı, Mithat Tekin, Övünç Demir, Efe Yakkan, Mahmut Yıldız, Sıla İlgi Akkaş, Yıldırım Baytekin, Yıldız Sivrikaya. Urla, Sibel Uyar, Ahmet Bahri Yalaz, Zeynep Altıok, Hakan Alabalık, Hakan Özbadur, Cem Fadıl Bozkurt, Şehrazat Mercan, Cem Tavluk, Ekrem Tok, Emek Atlas, Seyfettin Şen, Sergenç İneler, Mustafa Karasakal, Şafak Sol, Meltem Mete Hasan Efendi, Bülent Onat, Ertan Certel, Açelya Öralay, Aytül Tokgözlü, Kemal Ay, Caner İnel, Bener Karagedikli, Bektaş Köse, Salih Demiryürek, Bayram Anu, Burak Ulamışlı, Hakan Yiğit, Şeniz Vural, Ferda Sarıyer, Selçuk Balkan, Mert Kaya, Naim Balcı, Emre Kaya, Erdoğan Uyan, Hakan Gündüz, Mehmet Ali Fırat, Serdar Gündoğan, Bülent Köklü, Sadiye Çelik Karamelek, Şebnem İştar Özdemir, Mustafa Günay, Mehmet Faruk Altınkılıç, Lal Denizli, Oya Aypak Dişbudak, Bülent İlhan, Umut Ergül.